Kalp hastaları, damar hastaları, şeker hastaları, kolesterol hastaları, yüksek tansiyon hastaları, Nurs Lokman Hekim garantisiyle orijinal Panax şu anda inanılmaz bir kampanya ile karşınızda. Piyasada bir kutusu doksan dokuz liraya satılan Panax'tan sizlere tam üç kutu gönderiyoruz. Yanında tanesi yirmi lira olan kalp damar sağlığına faydaları saymakla bitmeyen Panax bitki çayı da hediye. Toplamda üç kutu Panax ve üç kutu damar açıcı Panax bitki çayı sadece kırk dokuz lira. Nurs Lokman Hekim garantisiyle üretilen Panax'ın kalite ve izin belgeleri eksiksizdir. Marka tescil belgesi, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı analiz raporu, Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü işletme kayıt belgesi ve üretim izin belgesi, Helal Gıda Sertifikası, G M P sertifikası, Ulusal Kalite Belgeleri I S O dokuz bin bir, O H S A S. Nurs Lokman Hekim garantisiyle orijinal Panax şu anda inanılmaz bir kampanya ile karşınızda. Piyasada bir kutusu doksan dokuz liraya satılan Panax'tan sizlere tam üç kutu gönderiyoruz. Yanında tanesi yirmi lira olan kalp damar sağlığına faydaları saymakla bitmeyen Panax bitki çayı da hediye. Toplamda üç kutu Panax ve üç kutu damar açıcı Panax bitki çayı sadece kırk dokuz lira. Dikkat! Günümüzde tükettiğimiz hazır gıdalar, yağlı ve benzeri yiyecekler zaman içerisinde kalp damarlarında tıkanıklığa neden olmaktadır ve bu tıkanıklığın ileriki aşaması maalesef kalp krizidir. Sol kolunuzda uyuşma, göğsünüzde sıkışma hissi varsa kalp krizi geçiriyor olabilirsiniz. Kalp hastaları, damar hastaları, şeker hastaları, kolesterol hastaları, yüksek tansiyon hastaları, Nurs Lokman Hekim garantisiyle orijinal Panax şu anda inanılmaz bir kampanya ile karşınızda. Piyasada bir kutusu doksan dokuz liraya satılan Panax'tan sizlere tam üç kutu gönderiyoruz. Yanında tanesi yirmi lira olan kalp damar sağlığına faydaları saymakla bitmeyen Panax bitki çayı da hediye. Toplamda üç kutu Panax ve üç kutu damar açıcı Panax bitki çayı sadece kırk dokuz lira. Bakın kullananlar ne diyor?
Çarpıntım vardı, nefes darlığı vardı, halsizlik vardı.
Bitkileri ne kadar süredir kullanıyorsunuz?
Altı ay kullandım.
Nasıl faydalar gördünüz?
Çarpıntım geçti. Halsizlik geçti.
Bu hastalıklar sizi günlük hayatta nasıl etkiliyordu?
Çalışamıyordum doğrusu. Devamlı çarpıntı yapıyordum. Yani iş şeyimi etkiliyordu yani iş hayatımı.
Şu an nasılsınız?
Ben çok iyiyim.
Destek amaçlı bitkisel ürünlerden kullanmışsınız. Hangi üründen kullandınız?
Panax. Panax.
Ne kadar süredir kullanıyorsunuz?
Panax'ı ben iki seneden beri kullanıyorum. Mesela check-up'larımda dört dörtlük, ultrasonum dört dörtlük. Yani şimdi normalde ne diyor? Artık senin Panax kullanmana gerek yok diyorlar. Ben de diyorum ki yok öyle bir şey. Ben yaşadığım müddetçe, ben yaşadığım müddetçe Panax kullanacağım. İlla ki hasta olmam gerekmiyor.
Ne gibi değişiklikler oldu sizde?
Ya en basiti kısacası yani ben bir üçüncü kata çıktım değil mi? Eğer yanımda kimse yoksa dinleniyordum. Yanımda birisi varsa hani erkek adamız ya, çaktırmadan biraz daha kendimi zorluyordum. E şimdi ya, hodri meydan, hadi dokuzuncu kata çıkalım. Hodri meydan diyorum, hani gel çık diyen birisi varsa hadi gel bakalım kardeşim sen konuşuyorsun. Şu dokuzuncu kata bir çık da görelim diyorlarsa hodri meydan, ben buradayım. Ben Panax mucize diyorum ya. Gerçekten mucize diyorum.
Destek amaçlı bitkisel ürünlerden kullanmışsınız. Hangi üründen kullandınız?
Panax. Yanında bitki çayları var.
Ne kadar süre kullandınız?
Bir ay kullandım.
Peki bir aydan sonra ne gibi faydalar gördünüz?
En önemlisi benim için üç kilo verdim. Baş ağrısı vardı. Başım şu anda ağrımıyor. Yeğen hissediyorum kendimi. Halsizlik, yorgunluk geçti. İyi hissediyorum kendimi.
Tedbir amaçlı bir senedir Panax kullanıyorsunuz. Ne faydalar gördünüz?
Bir kere e, nefes açıldı. Nefes darlığım yok ama şöylesine açıldı. Yürüyüş mesafem büyüdü. Üç misline arttı. Performansım yükseldi. Performans arttı ki e, rahat olarak çalışabiliyorum. Fabrikanın içinde çok dolaşabiliyorum. E, proje çizerken başım ağrımıyor. Ne bileyim, uyku düzenim çok güzel. O bakımdan çok rahatım. Ben Panax'ı yani tavsiye ederim. Bilhassa elli yaşından sonra kişilerin en azından kür yaparak kullanmasını tavsiye ederim. Nefes darlığı çekenler bana göre kullanmalı.
Nurs Lokman Hekim garantisiyle üretilen Panax'ın kalite ve izin belgeleri eksiksizdir. Marka tescil belgesi, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı analiz raporu, Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü işletme kayıt belgesi ve üretim izin belgesi, Helal Gıda Sertifikası, G M P sertifikası, Ulusal Kalite Belgeleri I S O dokuz bin bir, O H S A S. Nurs Lokman Hekim garantisiyle orijinal Panax şu anda inanılmaz bir kampanya ile karşınızda. Piyasada bir kutusu doksan dokuz liraya satılan Panax'tan sizlere tam üç kutu gönderiyoruz. Yanında tanesi yirmi lira olan kalp damar sağlığına faydaları saymakla bitmeyen Panax bitki çayı da hediye. Toplamda üç kutu Panax ve üç kutu damar açıcı Panax bitki çayı sadece kırk dokuz lira. Dikkat! Günümüzde tükettiğimiz hazır gıdalar, yağlı ve benzeri yiyecekler zaman içerisinde kalp damarlarında tıkanıklığa neden olmaktadır ve bu tıkanıklığın ileriki aşaması maalesef kalp krizidir. Sol kolunuzda uyuşma, göğsünüzde sıkışma hissi varsa kalp krizi geçiriyor olabilirsiniz. Kalp hastaları, damar hastaları, şeker hastaları, kolesterol hastaları, yüksek tansiyon hastaları, Nurs Lokman Hekim garantisiyle orijinal Panax şu anda inanılmaz bir kampanya ile karşınızda. Piyasada bir kutusu doksan dokuz liraya satılan Panax'tan sizlere tam üç kutu gönderiyoruz. Yanında tanesi yirmi lira olan kalp damar sağlığına faydaları saymakla bitmeyen Panax bitki çayı da hediye. Toplamda üç kutu Panax ve üç kutu damar açıcı Panax bitki çayı sadece kırk dokuz lira. Bakın kullananlar ne diyor?
Çarpıntım vardı, nefes darlığı vardı, halsizlik vardı.
Bitkileri ne kadar süredir kullanıyorsunuz?
Altı ay kullandım.
Nasıl faydalar gördünüz?
Çarpıntım geçti. Halsizlik geçti.
Bu hastalıklar sizi günlük hayatta nasıl etkiliyordu?
Çalışamıyordum doğrusu. Devamlı çarpıntı yapıyordum. Yani iş şeyimi etkiliyordu yani iş hayatımı.
Şu an nasılsınız?
Ben çok iyiyim.
Destek amaçlı bitkisel ürünlerden kullanmışsınız. Hangi üründen kullandınız?
Panax. Panax.
Ne kadar süredir kullanıyorsunuz?
Panax'ı ben iki seneden beri kullanıyorum. Mesela check-up'larımda dört dörtlük, ultrasonum dört dörtlük. Yani şimdi normalde ne diyor? Artık senin Panax kullanmana gerek yok diyorlar. Ben de diyorum ki yok öyle bir şey. Ben yaşadığım müddetçe, ben yaşadığım müddetçe Panax kullanacağım. İlla ki hasta olmam gerekmiyor.
Ne gibi değişiklikler oldu sizde?
Ya en basiti kısacası yani ben bir üçüncü kata çıktım değil mi? Eğer yanımda kimse yoksa dinleniyordum. Yanımda birisi varsa hani erkek adamız ya, çaktırmadan biraz daha kendimi zorluyordum. E şimdi ya, hodri meydan, hadi dokuzuncu kata çıkalım. Hodri meydan diyorum, hani gel çık diyen birisi varsa hadi gel bakalım kardeşim sen konuşuyorsun. Şu dokuzuncu kata bir çık da görelim diyorlarsa hodri meydan, ben buradayım. Ben Panax mucize diyorum ya. Gerçekten mucize diyorum.
Destek amaçlı bitkisel ürünlerden kullanmışsınız. Hangi üründen kullandınız?
Panax. Yanında bitki çayları var.
Ne kadar süre kullandınız?
Bir ay kullandım.
Peki bir aydan sonra ne gibi faydalar gördünüz?
En önemlisi benim için üç kilo verdim. Baş ağrısı vardı, başım şu anda ağrımıyor. Yeğen hissediyorum kendimi. Halsizlik, yorgunluk geçti. İyi hissediyorum kendimi.
Tedbir amaçlı bir senedir Panax kullanıyorsunuz. Ne faydalar gördünüz?
Bir kere e, nefes açıldı. Nefes darlığım yok ama şöylesine açıldı. Yürüyüş mesafem büyüdü. Üç misline arttı. Performansım yükseldi. Performans arttı ki e, rahat olarak çalışabiliyorum. Fabrikanın içinde çok dolaşabiliyorum. E, proje çizerken başım ağrımıyor. Ne bileyim, uyku düzenim çok güzel. O bakımdan çok rahatım. Ben Panax'ı yani tavsiye ederim. Bilhassa elli yaşından sonra kişilerin en azından kür yaparak kullanmasını tavsiye ederim. Nefes darlığı çekenler bana göre kullanmalı.
Nurs Lokman Hekim garantisiyle üretilen Panax'ın kalite ve izin belgeleri eksiksizdir. Marka tescil belgesi, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı analiz raporu, Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü işletme kayıt belgesi ve üretim izin belgesi, helal gıda sertifikası, G M P